Hocam orgazm aşısı, orgazm aşısı nedir? Orgazm aşısına ihtiyacım var. Hemen bana orgazm aşısı yapalım diye DM'den inanılmaz mesajlar geliyor. Bir orgazm aşısına açıklık getirelim beraber. Sizin kanınızdan bir miktar kanı alıyoruz. Özel bir santrifüjden geçiriyoruz. Elde ettiğimiz büyüme faktörlerinden, minerallerden zengin kanın kısmını ufak enjektörler yardımıyla genital bölgenizdeki uyarılabilen alanlara enjekte ediyoruz. Küçük küçük PRP'ler yapıyoruz aslında o bölgeye. Ve burada sizin G noktası dediğimiz vajinanın içerisinde hemen üretranın 2-3 santim altındaki vajinanın üst duvar kısmıyla birlikte klitoris ve klitorisin çevresine bu alana enjeksiyon yaptığımız zaman bu bölge daha hassas, daha uyarılabilir bir hale geliyor. Bizim amacımız bu bölgelerin biraz daha kanlanmasını, canlanmasını sağlamak. Uyarılabilen dokular daha da uyarılabilir hale geldiği için, eşik daha da azaldığı için daha kolay orgazma ulaşabiliyorsunuz. Hocam ben eskiden çok güzel orgazm yaşıyordum. Çoluk oldu, çocuk oldu, hayat meseleleri, sosyal problemler, artık orgazm olamıyorum, artık hissetmiyorum. Evet, o zaman sizin için orgazm aşısı dediğimiz bu yöntem uygun olabilir. Bir miktar kalan kısmını da vajinanızın dış kısmına yaptığımız zaman çok güzel bir vajinal rejuvenasyon. Aynı enjekte edeceğimiz sıvıyı biraz idrar deliğinin altına uyguladığımız zaman idrar kaçırma problemlerinize de aynı zamanda çözüm olabiliyoruz. Sadece bununla da kalmıyor ki, bununla birlikte vajinada kuruluk problemi yaşıyorsanız dokularınızı canlandırmak, o bölgelerin kanlanmasını arttırmak ve tekrar eski ıslaklığına döndürmek amaçlı yine bu aşıdan faydalanabiliyoruz. Nasıl ki vücudumuzun bir takım ihtiyaçları var. Yüzümüzün, dekolte bölgemizin, boynumuzun, işte zaman zaman botokslar, mezoterapiler, PRP'ler yaptırıyoruz. Genital bölgemizin de bir takım ihtiyaçları var. Dolayısıyla vajinada kuruluk şikayetiniz varsa, orgazm olamıyorsanız, idrar kaçırma şikayetiniz varsa ve artık vajina bölgenizin, genital bölgenizin yenilenmesini, gençleşmesini istiyorsanız bu iksirden siz de faydalanın.